<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Bugün ne yapıyoruz Rüzgar? <laughs> Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Bak bugün ne yapıyoruz?
Anam.
Evet. Ve video çekeceğiz değil mi?
Evet.
Sen arkadaşlar <laughs> arabanı göstereceksin, tamam mı? Şöyle yan çekelim arkadaşlar. Bak, kamerayı şuraya koyalım.
Bak.
Getir. Tamam.
Bak.
Şimdi gel biraz yanıma. Şu tarafa gel Rüzgar. Bak şuraya yanıma gel. Bak biraz daha geriye gel.
Bak.
Evet, bugün araba oyunu oynayacağız değil mi?
Ben uyudu. Ay.
Aa! Ah, koptu.
Oh my God.
Ama şımarma.
Day bu da da.
Şimdi arabalarımızı dizelim, sonra oyun oynayalım.
Man o. Tamam.
Ve diz bakalım.
İçtim.
Bu Rüzgar'ın en sevdiği robot.
Anneanne, baba dedim.
Anneanne de robot mu öldürdün?
Hı hı. Baba dedim.
Ha tamam. Bak burada bir sürü daha. Senin bunun kanadı kırılmıştı değil mi?
Dedi.
Kim kırdı?
Abi dedi.
Abi mi kırdı?
Hı hı, dedi.
Hadi sen bunları diz. Ve ne var Rüzgar?
Ya.
Legolar da yapacağız değil mi?
Anda dat.
Şimdi buraya mamaları koyalım.
Mama. Mama. Mama.
Aa dedefon. Sen de telefonunu getir koş.
Mama.
Onun da telefonu var arkadaşlar. O telefonunu Rüzgar bulana kadar ben de
Bak. Babacığım bak bizim Bak.
Efendim.
Bak.
O benim telefonum. Aa, bu da senin olsun. Tamam, şimdi biz bundan konuşacağız, tamam mı? Aa bak, bir tane daha meyve çıktı. Göster arkadaşlara. Evet, tamam, gördüler. Şimdi bunu da koyduk ve şimdi bunları da diz Rüzgar. Sonra telefonla konuşalım. Hadi bunları da diz. Bak daha bir sürü var adam. Hadi diz çabuk.
İşte.
Bak hepsini koydum.
Doldum.
Hı hı. Bence bu ipi atalım ya. Bu ip şu anda içimize gerek değil. Evet. Şimdi arkadaşlar. Hadi bunları da dizelim.
Badan anne patlattı.
Evet, anne balonumuzu patlattı değil mi?
Ah, patlattı. Ne?
Bu arada Rüzgar da burada arkadaşlar, karşımda. Diziyoruz. Evet, kocaman bir oldu ama bunu böyle koymayacağız değil mi Rüzgar?
Aha.
Aa, bunu koluna alalım mı?
Hayır.
Ama ağzına alma.
Mama.
Ağzına alıyor arkadaşlar bunu. Bebe.
Hadi.
Poşet şimdi gitsin.
Ben acıktım.
Karnım git içeriden çikolata al da gel.
Bu gideceğim.
Ha tamam, ondan. Ben çikolata alacak sandım. Şimdi bunları dizelim mi?
Hadi.
Boğdun mu?
Doğdum.
Tamam Rüzgar, hadi şimdi bunları dizelim.
Gideyim.
Hadi bakalım.
Ben nani nani bineceğim. Gel.
Ama o yok ki oyunumuzda. Biz arabalarla oynuyoruz.
Yapacağım.
Küstüm, o zaman oynamıyorum.
Aa,
Bak hayır, videoyu da kapatırım.
Bak ben gittim.
Tamam, bir daha oynama.
Tamam.
Şimdi sen bunları diz.
Lazım. Ah, güzel güzel.
Ama
Küstüm. Kapatıyorum videoyu.
diye diye.
Oynamıyorum seninle. Bütün arabalarını dağıtacağım.
Diye diye.
Hadi. Bir daha bilmiyorsun.
Mamam tattım.
Şimdi bunları diz. İstediğin şekli yap, tamam mı?
Memem.
Şimdi sen arkadaşlar ama videoyu kapatma.
Memem.
Arkadaşlara istediğin gibi böyle bak, böyle yaptım. Bunlarla oynadığında. Sonra videoyu kapatacağın zaman bana şey de, abla ben videoyu kapatacağım.
Ben adıttım.
Kapattı. Tamam. Bak burada. Hadi Rüzgar, ben içeri gidiyorum. Sen burada arkadaşlara bunları diz. Adamlarını göster, arabalarını göster. Ben de gidip geleceğim, tamam mı?
Ben.
Rüzgar size hemen. Bak sakın videoyu kapatma.
Mamam. Bak. Evladım. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Rüzgar, arkadaşlara gösterdin mi?
Gittim.
Her şeyini göster. Bakın ben böyle dizdim.
Ah,
Bak oradaki çocukları da şeyde. Merhaba çocuklar. Bakın benim oyuncaklarım var.
Bak bizim zaten.
Ay biraz benim olduğum yere gel. Öyle de. Hadi. Ben gidiyorum. Sen videoyu göster.
Bir değil.
Ben bunlarla... Hayır gelme. Küserim gelirsen. Sen göster. Gelme dedim. Evet. Rüzgar'ın yine... Ben de mi oturayım illa?
Hadi.
Ama arkadaşlar gözükmüyorsun. Sen buraya gel, ben oraya geçeyim.
Yes.
Sen de benim olduğum tarafa geç.
Ben geçtim.
Benim olduğum tarafa geç.
Mamam.
Bak şuraya geç.
Mama.
Geç. Aynen mamanı da ye. Ben de buradayım arkadaşlar. Telefona bakacağım. Rüzgar da size tanıtsın. Ama arkadaşlar seni göremiyor. Biraz geriye çekil.
Ben gidiyorum.
Küstüm. Arkadaşlar onu boş verin. Oynamıyor. Ve gerçekten videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi sevmiyorum. Bay bay değil. Şaka. Bay bay.